Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle şöyle bir beğenme butonuna basalım. Beğenme rekoru gelirse sevinirim. Takip etmeyi unutmayalım. Forma çekilişlerimiz olacak inşallah bu hafta içerisinde. Bunu hatırlatmak istiyorum. Önemli gelişmelerimiz var. Bir transfer daha bitme noktasına getirdi Trabzonspor takımımız. Önemli gelişmelerde hem kanat hem stoper hem merkez orta sahada detaylarımız var. Bugün yeni transferimiz Seul resmen Trabzon'a gelecek. Sağlık kontrolünden geçer geçmez hemen Erzurum kampına katılacak. Burada bu tabi Ertuğrul Doğan Başkan uzun bir süre sonra sekiz numarayı bitirebildi. Abdullah Avcı gitti, geldi. <laughs> Arkasından e, Şenol Hoca geldi, Bjelica geldi. Şimdi Fatih Tekke geldi. Anca sekiz numarayı getirebildik. Sonunda geldi dedik gerçekten. Harbi sonunda geldi dedik ve gelen adam da yani e, isim anlamında, kariyer anlamında müthiş bir adam geldi. Buraya geldiğinde inşallah iyi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sağlayacak Allah'ın izniyle. Sakatlık, kaza, bela olmazsa, eğer biz onun gerçekten Seul'un özelliklerini kullanabilirsek ona uygun da bir takım da kurman lazım. Pası verdiğinde o pası alması lazım. Kaliteyi yukarıya çekmen lazım. Onun için de bir sekiz, bir kanat, hatta hatta rotasyonda Savic'e bir şey olursa Batagova da olabilir. İkisi de sakatlanıyor arkadaşlar. Batagov genç ama o da sakatlanıyor. Bir de stoper alıp ben rekabete girmek istiyorum diyor. Fatih Tekke kadroyu derin tutmam gerektiğinden istiyor ve bundan bahsediyor. Geldiğimiz noktada da şu an böyle bir durumumuz var. Seul transferi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir tarafa koyuyorum. Dün hazırlık maçı yaptık. Yeni transferlerimizi dedik. Düşüncelerimizi paylaştık sizinle zaten. İçeride de hareketlilik var. Hem yerli hem yabancı oyuncularda da hareketlilik var. Şimdi Antalyaspor haberleri çıkıyor Lustram'ın ama Antalyaspor'un transferde bir sıkıntısı var, yapamayacak. Açarsa yapar deniliyor. Bununla alakalı Antalya'dayız biliyorsunuz. Çevremiz var. Antalyaspor'da çalışan antrenör arkadaşlarım var. Soracağım, öğrenebilirsem öğreneceğim Lustram'ın durumunu. İkincisi e, Mendy'ye bir e, satışımız söz konusu olamıyor şu anda. Çünkü gerekli teklifler yok. Mendy'de de bir kiralık acaba gider mi düşüncesi var. Muhammed Şam Arabistan'a gitmek istemiyor. Hala orada ne kadar fon onaylanmasa da Muhammed Şam da gitmek istemiyor. Toni Teglic'in ayrılışını bugün, en geç yarın ama bugün özellikle Toni Teglic'in bakın ayrılmasını bekliyorum Toni Teglic'in. Barış için fesih olabilir. Burada e, Trabzonspor takımımızda Draguş zaten ayrıldı ve Trabzonspor takımımız vitesini bu hafta yükseltecek. Bu hafta takımının büyük bir oranını kurmak istiyor Fatih Hoca. Özellikle elinde kalacak, gidecek her şey masada belli. Ama bunun artık kağıt üzerinde belli, masada belli ama görsel anlamda da idmanda da hoca bunu görmek istiyor. Şimdi geldiğimiz noktada kanatta e, önemli isimler geliyor.
Önemli gelişmeler yaşanıyor. Boga ismi bir tarafta var. Ee, anlaşıldı diyenler var. Anlaşılmak üzere diyenler var. Onu konuşmadan önce bir bitme aşamasına geldiğimiz sekiz numarayı bir değerlendirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Benjamin, şimdi e, soranlar oluyor hala, tabii soranlar oluyor. Herkes bütün videolarımızı izlemiyor. yirmi üç yaşındaki bu kardeşimiz Fas milli takımında oynadı. dört tane maç. Şimdi yaşı genç olmasına rağmen bayağı da gezdi. yüz yetmiş tane maçı var. beş gol sekiz tane asist yapmış. Anderlecht'te futbola altyapılarda Gent, Anderlecht falan derken oyuncu en son Saint Roda'dan Saint Etienne'e bir nokta bir milyon euroya satıldı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında. yüz yetmiş tane maç oynadı. Bakın arkadaşlar, bu oyuncunun analizi çok net. Topu kapıyor. E, baskıda çok iyi. Pır pır. Siopis e, aklımıza geliyor en son oynayan oyuncular olarak. Yani e, topla ilişkileri Siopis'e göre daha iyi diyebileceğimiz, daha önceden Siopis örneğini vermiştim. Boyu kısa, ligimizden Traore'nin örneğini vermiştim. Benzer özelliklerde olan bir oyuncu. Yani bizim takımımızda böyle bir özellikte oyuncu yok. Özellikle squat'ımızın alınsın dedi. Fatih Tekke'nin onayladığı bir sekiz numara. Bu oyuncuyu getirmek e, için tabii ki de ben açık ve net söyleyeyim. Burada Mendy gitmezse, Muhammed Şam gitmezse, Portas'ı aldın, bunu getirdin. Forcarelli'm var, e, Seul'um var, e, Okay'ım var. E, şu an hala Ozan Tufan ne kadar Eyüpspor'a görse de Ozan'ım var. Ya gene gereksiz yere çarşıyı karıştır. Lustan var duruyor hala. Çarşıyı karıştırmanın bir anlamı yok. Bu kardeşimiz yirmi üç yaşında. Fena bir oyuncu değil. Hani Seul'un gelmeseydi, bu gelseydi ne yapıyorsunuz derdim ama şimdi bunu farklı bir düşünce. Oyunun ikinci yarısında atarım, oyunu bozarım. Siopis düşüncesinde olduğu gibi bir düşünce varsa ve yirmi üç yaşında alırız, oynatırız, satarız düşüncesi varsa başım üstünde eyvallah. Ama şimdi biz bu kadar oyuncunun olduğu yerde Mendy'yi kiralayamazsan ne olacak? Satalım diyorsun, adam para getirmiyor. Lustram gidecek, dört milyon euroda diretiyor. E şimdi Okay var, Ozan var. İkisinin aldığı para yüz milyon üstünde. E şimdi Forcarelli'yi getirdin. E şimdi Mendy e, var orada hala bir de. Şimdi bir de bu oyuncuyu getirdin. Yani gene çarşıyı karıştırırız. Ama Benjamin kulübüne ben gitmek istiyorum dedi. Oyuncu kulübüyle görüştü. Trabzonspor takımımızın elini rahatlattı. Benjamin'in takımı zaten şu an sıkıntıda. Saint Etienne küme düşmüş. Oyuncunun maliyeti var. Oyuncu durmak istemiyor. Oyuncu beni bırakın diyor. Trabzonspor takımımızın iyi bir maaş teklifine de okey dedi. Ve burada Benjamin'in bu hafta içerisinde bitmesini bekliyorum. Net, sağlam, kesinlikle net sağlam bilgilerle, teyitli bilgilerle de bu transferde Fatih Tekke'nin de istediğini söylemekte fayda var arkadaşlar. Ama, ama diyoruz, Gene e, burada bir olumsuzluk olur mu olmaz mı göreceğiz ama dediğim sıkıntıları göz ardı etmemesi lazım. Eğer buradaki oyuncular durduğu yerde bu oyuncu getirirlerse bana göre hata yaparlar. Lütfen bu konuda yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Benjamin transferi de bitme aşamasında, her an açıklanabilecek bir açıklama. Portas'ta biliyorsunuz Otavia'ya kilitlendik. Abi ben adamı istiyorum. Adamlar ben diyor adam almadan vermem diyor. Arap fonu bilmem neyle uğraşıyoruz şu anda. İşimizi gücümüzü bıraktık, Arabistan'a yatıyoruz kalkıyoruz Arabistan medyasıyla. Şimdi Otavia'nın sakatlığıyla alakalı transferi gerçekleşmedi. Orada bir fonda da herhalde bir onaylanmamış orada Otavia'nın transferi. Orada da bir sıkıntı yaşamışlar. Portas transferinde Trabzonspor takımımız istekli ve bir teklif daha yapılmıştı en son. Orada artık buradan bir geri dönüş bekliyoruz. Tabi geri dönüş gelmediği takdirde Trabzonspor takımımız bu transferden başka bir sürpriz bir isme gidebilir. Böyle de bir durumumuz var. Ya da Muhammed Şam'ı tutup abicim yoluna devam edebilir. Çünkü Muhammed Şam da bakın oyuncuda da bir yüzde elli elli kafası gidiyor geliyor. Bir gideyim diyor, bir kalayım diyor. Son hazırlık maçında Muhammed Şam biraz kafa karıştırdı. Benim bildiğim bilgiyi söyleyeyim. Bazı yöneticilerimizin, kulüp içindekilerin, scout'ımızın Muhammed Şam'ı burada oynatıp seneye on milyon euro üzerinde rahat satacağımızı düşünüyorlar. Muhammed Şam'a güvenen çok isim var. Orada da böyle bir durum var. Sizin yorumunuzu da bu konuda bekliyorum. Benjamin konusunu söyledim. Boga transferinde Trabzonspor takımımız hamlelerini yaptı. Son bir teklif daha çıktı gene. Bütün oyuncular Wolf'a son teklif, Boga'ya son teklif, Portas'a son teklif, hepsine son teklif. Hatta bir özel bilgi vereyim. Ee, bakın gerçekten e, bu bilgi net bir bilgi, teyitli bir bilgi. Kulübümüz bir tık daha fazla para verdi Saul Niguez transferini bitirirken. Bu da teyitli bir bilgi olduğunu söyleyelim. Kulübünün bizim istediğimizi görmesi ve bunun biraz daha erken deşifre olmasından dolayı bir tık masraf yükseldi. Kulübümüzün cebinden biraz fazla para çıktı. Bakın ileride bunu duyarsınız ve ilk defa benim kanalımda duyun istiyorum. Burada kulüp Saul Niguez'e de gene son dakikada bir fiyatını arttırdı ve oyuncuyu çekmede o çok önemli bir hamle oldu. Wolf'ta da aynısını denediler. Boga'da da aynısını denediler. Benjamin'de de aynısını yaptılar. Kulübümüz artık vitesi yükseltti çünkü lige on beş gün kaldı. Bu bilgiyi de sizlere ilk defa söylüyorum. Saul Niguez transferini bitirmek için kulübümüz bir tık daha fiyatı yükseltince oradaki esnemeyle beraber gece bu transfer bitti. Abisi hemen bizi zaten takip aldı biliyorsunuz. Saul Niguez transferi de böyle oldu. Boga transferinin yanında sizlere gene e, önemli bir isim verdim. Roma'nın oyuncusu Stepan El Shaarawy'yi e, biliyorsunuz sizlerle beraber paylaşmıştım. Oyuncu İtalyan vatandaşı, İtalyan milli takımda oynuyor. Roma'nın kanat oyuncusu, otuz iki yaşında yaşlı bir oyuncu. Ama bu oyuncu da menajerler önerdi. Bu öneri arkadaşlar, bunu sizlere ben söylemek zorundayım. Kulübümüzün e, masasına gelen bir isimdi ve bu ismi de duyduk. Duyunca da sizinle beraber Serdar kardeş söyledi, bizlere de paylaştık. Bunu bir tarafa koyduk zaten. Ve dün gece bu ismi size paylaştıktan sonra bir yan Zaragoza'yı istediğimizi, tekrardan oyuncuyu bir yokladığımızı, oradaki bir fiyat araştırmasına tekrardan girdiğimizi söylememizde fayda var. Oyuncu da oradan ayrılacak. Orada da böyle bir görüntümüz var. Brian Zaragoza gene gündemde. Gene Girona'dan Victor, Ukraynalı oyuncu biliyorsunuz, kanat oyuncusu. Oyuncuyu kiralamak düşüncesi var. Oyuncu kiralanabilir. Uygun bir maliyet olursa oyuncuyu kiralayabiliriz Victor'u. Ee, ki eski bir oyuncu açıklama yaptı. Trabzonspor haberini doğruladı. Oraya gitmesi onun için ekonomik anlamda iyi olacak. Lig anlamında daha düşük İspanya'ya göre ama iyi bir seçenek Trabzonspor takımı dedi. Çünkü Zubkov burada, Batagov burada, Skan burada. Mutlaka kontaklarını kurmuşlardır. Nasıl Stevan Savic oyuncu ikna edip buraya getirdiyse Seul'u, burada Zubkov, Batagov, Skan da bu oyuncuyla konuşup buraya getirebilirler. Ne kadar Zubkov ve Skan rakip olsa da oyuncuyla mevkisel anlamda gene de buraya gelmeleri için destek istendiğinde mutlaka ararlar. Oyuncunun gelmesini buraya isterler. Burada da böyle bir durumumuz var. Kanat pozisyonunda da böyle. Wolf transferinde Trabzonspor takımımız istekli, teklifini sundu. Oyuncuyla alakalı görüşmeler tekrardan başladı. Oyuncu istediği teklifleri alamadı. Alamadığı için de tekrardan Trabzonspor takımımıza bir dönüşü söz konusu. Net söylüyorum, Wolf'u kesinlikle almamız gerekiyor. Kesinlikle Wolf transferini Trabzonspor takımımız bitirmesi gerekiyor. Yani başka isimler var. Alex Douglas'ın adı geldi, Lindelof'un adı geldi, King Kone'nin adı geldi, Sangante'nin adı geldi. Birçok da stoper var. Ama Trabzonspor takımımız Wolf transferini kesinlikle bitirmesi gerekiyor. Eldeki elde tutulan en iyi oyuncu bu. Song biliyorsunuz Kamerun milli takımına çağırdı oyuncuyu. Song bu işi çözecek adam. Song'un ben çok elini taşın altına soktuğunu düşünmüyorum ama iş en son Song'la beraber sonuçlanabilir. Tekrardan Song hamlesi konuşulabilir. Çünkü oyuncu istenen teklifler yok. Oyuncu ayrılması muhtemel oradan. Oyuncu gitmek istiyor. Trabzonspor takımı iyi bir para kazanmak istiyor. iki yüz elli bin euro kazanıyormuş arkadaşlar. Öyle bir duyumumuz var. Biz bir nokta iki yüz elli vermiştik. Bu fiyatı biraz daha yukarıya revize edebilir Trabzonspor takımımız. Oyuncu ikna edebilmesi adına. Trabzonspor takımımızdaki bütün gelişmeleri özetledim. Gün yoğun geçecek. Nasıl olacağını göreceğiz. Bu hafta şekillenecek. El, elimden geldiğince değerlendirdim. Benjamin transferi bitebilir. Her an oyuncunun açıklanması an meselesi. Bütün oyunculara yeni dediğim gibi teklifler çıkıldı. Trabzonspor takımımızdan böyle bir flash hamle geldi. Sürpriz bir şekilde Benjamin araya girdi. Bir haftalık bir mevzu hızlı bir şekilde de biterse kimse şaşırmasın. Mevzu bir hafta ama izlenmesi çok öncelere dayanan bir oyuncu. Aslında yirmi bir yaşında Slovak milli takım oyuncusu Thomas Rigo Trabzonspor takımımızın orta sahada istediği bir oyuncuyken bu profile Fatih Tekke bu profili istediğini düşünüyorum ben.
Aynı tip adamlara gerek yok. Biz farklı çabuk bir profil alalım. Hem oyunu bozan hem de topla dribling yapabilen, topu öne taşıyabilen bir orta saha oyuncumuz yok. Kısmen Forcrelli yapmaya çalışıyor bunu ama bu oyuncu biraz daha hızlı, çabuk olduğu için biraz enteresan bir oyuncu. yirmi üç yaşında olmasına rağmen de yüz yetmiş tane maç oynaması da önemliydi. Elimden geldiğince değerlendirdim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Çok uzun video olmasın. on iki on üç dakikaları geçmemeye çalışıyorum. Maksimum bilinçli yapıyorum bunu da. Yoksa ben, ben arkadaşlar elli dakikada video çekerim size ama zamanınızı çok almak istemiyorum. Bilgiler burada ana tema aslında üç dört dakikada da verebilirim ama biraz da sohbet etmemiz lazım. Biraz da sizlere aktarım yapabilmek lazım. Düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Sadece bilgileri okuyup geçmek istemiyorum. Zaten öyle bir şey olduğunda beni izlemenize gerek yok. Sizler de bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Ama ya Giray abinin yorumu nasıl? Giray abi ne düşünüyor diye düşünmenizi istiyorum. Ara ara da bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. doksan altı bini geçtik, düşüyor. Geçiyor. Bu yayından sonra büyük ihtimal doksan altı bin geçecektir. Çünkü böyle geçiyor, doksan altı bine geliyor, iki üç kişi gidiyor. Geliyor gidiyor. Gitmeyin arkadaşlar. Geliyorsanız kalın. Bu kanal sizin kanalınız. Görüşmek üzere.